Çalışmak en önemlisi bu. Ama yaptığın işi severek yapıyorsan yorulmadan yapıyorsun. Çok çalıştım, inanın hiç yorulmadım. Çünkü işimi seviyordum. Yaptığım işi seviyorum. Müşterilerimi seviyorum. Başarmayı seviyorum. Ahmet Kasapoğlu, 12 Temmuz 1955 yılında Kayseri'de doğmuşum. Babamın Aydın Tekstil Fabrikası'na kurucu müdür olarak atanmasından sonra biz de onunla beraber Kayseri'ye gittik. 7 veya 8 sene Aydın'da oturduk. İlkokula orada başladım. Daha sonra babam Aydın Tekstil'den ayrıldı. İstanbul'da bir fabrikaya müdür olarak gitti. Biz de onunla beraber gittik. Daha sonra İzmir ve Niğde'ye şey yaptı. En son Niğde'deydi. 4. sınıfı ve 5. sınıfı Niğde'de okudum. Ortaokulda Niğde'de okudum. Liseyi İstanbul Mecidiyeköy Lisesi'nde okudum. Cumartesi, pazar muhakkak babamla birlikte fabrikaya giderdim. Babam beni götürmek istemezdi tozlu ortam diye. Ben ağlarmışım, sonradan şoför gönderip beni aldırırmış. Ve fabrikaya gittiğim zaman çalışanların gözünden kaçan eksikleri tespit edip onları giderirmişim. Ortaokulda, lisede tatillere geldiğimde hep babamın yardımcısıydım. Burada önemli olan ortamın güzelleşmesi, aksayan bir şeyin olmamasıydı. Onu gözetlerdim. Bu arada lisede okurken abimle ortak oldum. Bir büyük abimle, Mustafa Kasaboğlu'yla. Onun almış olduğu kereste fabrikasına %50 %50 ortak olduk. Bir kolektif şirket kurduk. Abime o kereste fabrikasını alırken babam fabrika 28 bin liraya satılıyor. İşletme sermayesiyle birlikte 50 bin lira abime para vermiş. Dolayısıyla ona verdim diye diğer kardeşlere de 50'şer bin lira para aktarmıştı. Birkaç ay sonra abimin bu paraya ihtiyacı oluyor. Toplu bir iş ihalesine giriyor. Babama soruyor işte, baba Ahmet'in parasını çeksek de bu işi yapsam, sonra kazandığım karın %50'sini de ona ilave edip de parayı öyle yatırsam diyor. Telefona sor diyor. O da beni aradı. Tabii abi dedim. Bir ay sonra aynı ihaleden bir daha açılıyor. Babama yine soruyor. Baba diyor, Ahmet'in parasını alsak bunu yapsam diyor. O da diyor ki oğlum çek yatır çek yatır olmaz diyor. Madem senin paraya devamlı ihtiyacın olacak diyor. Ortaklık teklif et diyor. O da bana ortaklık teklif etti. Bir seferde 2 ayda 25 bin lira paranın kazanması beni de şey yaptı, cezbetti. Ortak olduk. Ormanın sunta bayiliğini aldım. Bunun yanı sıra marangozların kontraplağa da ihtiyacı vardı. Kelebek Mobilya o tarihte Kelebek Kontraplak Fabrikası'ydı İstanbul'da. Onların da bayiliğini aldım. Bir de marangozların ihtiyacı olan küçük el aletleri Türkiye'ye yeni girmeye başlamıştı. Hem onları hem de hırdavatı satışlarına başladım. Tabii bunların her biri ayrı ayrı dükkanlarda olmak zorunda. Hepsi sanayi sitesinin içerisinde. Ama abim kereste fabrikasının başında, ben de bu işletmelerin başındayım. Dükkanlar arasında mekik dokuyordum. Şimdi 16 yaşında şirkete ortak oldum. Ancak okul tatillerinde işletmeye faydalı olabiliyordum. Okumayı düşünüyorum ama işimi de seviyorum. Bir de liseyi üçüncü olarak mezun oldum. O tarihte de birinci, ikinci ve üçüncülere bazı üniversitelere imtihansız giriş hakkı vermişlerdi. Benimki de zaten güzel sanatlara karşı bir ilgim olduğu için güzel sanatlara da imtihansız sadece yetenek imtihanını vererek girecektim. Güzel sanatlara kaydımı yaptırdım. Babamın bizim işimizle bir alakası yoktu. Ama benim dükkanlar kapalı olmak zorunda kalmış. Babamı arıyorlarmış evden. Amca dükkanı aç da biz alışveriş yapacağız diyorlarmış. Babam da artık emeklilik hayatı yaşadığı için oğlum ya bu dükkanları kapat ya da işletmenin başına gel diye bana telefon açtı. İşte baba imtihan var falan filan. Ya bir gel de imtihanı burada konuşalım dedi. Döndüm, dönüş o dönüş. En büyük abim sen eğitimini bitirene kadar senin işletmelere ben bakacağım diye söz vermişti ama sözünü tutamadı. Onun için bu benim eğitim yarıda kaldı. Her akşam eve geldiğimde babam soruyordu, battınız mı diye. Ben de gülüyordum. Yok batmadık baba diyordum. Şimdi her gün aynı söz olunca baba böyle bir beklentin mi var? Yani niye her gün bunu soruyorsun? Oğlum yaşınız çok genç. Bayağı da popüler oldunuz. Güzel de para kazanıyorsunuz. Şımarırsınız, şımarınca da muhakkak batarsınız. Ben hayattayken bir an önce batın da benim gücüm varken ben sizi tekrar toparlayayım diye bir konuşma geçti aramızda. Tabii o konuşmadan sonra biz biraz daha dikkatli olduk. Çok şükür hayatımız boyunca hiç sendelemeden bugünlere geldik. Hiçbir zaman para önde gitmedi. Hep mahcup olmamak için çabaladık. Kıbrıs çıkartmasını biz Niğde'de ticaret yaparken yaşadık. Türkiye'ye ambargolar falan uygulanması, petrole ulaşamamamız, malı alıyorduk. Kamyonların mazotu olmadığı için nakliyesini yaptıramıyorduk. Gittiği yere kadar gidebiliyordu. Orada sıraya girip işte yarım gün, işte mazot yoksa gelene kadar mazot kuyruklarında yaşadık. Günümüze göre ticaret çok daha şeydi, güven içinde yapılıyordu. Alışveriş yaptığımız yerlerde önce ödeme sorulmuyordu. Ödeme hep arkadan geliyordu. Ama hep kafamızda şey vardı, daha büyük bir şehire gidip işleri teke düşürmek. Çünkü kontrol etmek çok zor oluyordu. Biz de yoruluyorduk. O şeyle Niğde'den Antalya'ya 1976 yılında göç kararı aldık. Fabrikayı ve mağazaları ehil insanlara satarak Sermaye ile buraya geldik. Medefe, kontraplak ve hırdavat bayilikleri. Antalya'nın eski sanayisinde iki dükkan tutarak bu bayilikleri buraya taşıdık. Geldiğimizde şunu gördük. Atölye olarak çok fazla ama Kemer bölgesinin mobilyasını, otellerin mobilyasını yapacak bir tane bile fabrika yok. Havaalanı karşısında 12.300 metrekare bir arsa alarak inşaata başladık. 2 yıl kadar sürdü inşaatın şeyi. İlk yıllarımız ev mobilyası yaparak geçti. Çünkü Türkiye'de büyük bir değişim vardı. Divanlardan koltuk, kanepe türü mobilyalar kullanımına geçti. Yemek odası, yatak odası ilk o tarihlerde insanlarda yaygınlaşmaya başladı. Mağazalara toptan olarak seri bir şekilde yapıyorduk. 1983 yılında rahmetli Özal Başbakanlığı döneminde turizm yatırımları hızlı bir şekilde başladı. Biz de mobilya üretimini tamamen proje mobilyasına çevirdik. İlk iş olarak da Kemer bölgesindeki sağlık merkezinin ihalesini alarak turizme adım attık. Rahmetli Mükerrem Taşçıoğlu Turizm Bakanı açılışa geldiğinde yapılan işi çok beğenmiş. Buranın işini kim yaptıysa taltif edin demiş. Biz turizmde bir anda popüler olduk. Antalya'da ve çevrede yapılan oteller bizden teklif almaya başladılar. Kemer bölgesinde bir otel yaptım. Daha sonra hep Alanya bölgesine, işler hep Alanya bölgesinde çıktı. Çünkü bizde reklam yoktu. Memnuniyete dayalı bir büyüme var. Komşusunun otelini yapmışız. O komşusu bizi çok övmüş. Yapılan işleri görmüş, çok hoşuna gitmiş. O da işini bize yaptırdı. 6-7 sene hep Alanya bölgesine çalıştık. 1988 yılında Antalya Dedeman Oteli. İhaleyi ben kazandım. 88'de Dedeman'ı yaptım. Hiç dışarıdan yardım almadan tamamen kendi atölyemde, fabrikamda yaptım. O da bizi Türkiye'de çok daha popüler hale getirdi. 1994 yılı Mart ayında tam 25 yılda doldurmuştuk. Ortaklığımız 25. yılını doldurmuştu. Ayrılma kararı aldık. Makine olarak, iş yeri olarak bir şey alarak ayrılmadım. Bütün kurulu düzeni abime devrederek ayrıldım. Çocuklarımı tekrar topladım. Çocuklar ben yine dedim mobilyaya başlayacağım ama bu sefer sanatsal olacak dedim. Ben işbaşı yapınca eskiden de üretim tamamen bana ait olduğu için bütün otelciler beni tanıyor. Turizm işinden uzak durdum. 7 sene. Tamamen masiften mobilya yapmaya başladım. Yani bu şirketin kuruluşu da 12 Haziran 1995'tir. İlk üretim yeri Akdeniz Sanayi Sitesi 5036 sokakta. Tek dükkanla başladı. Aynı yıl içerisinde Metin Kasapoğlu Caddesi'nde Küçükkaya sitesinin altında iki dükkanı kiralayarak orada da bu yaptığım ürünleri teşhir edeceğim, Satışını yapacağım mağazayı açtık. İlk birkaç ay yanımda kimse çalışmadı. Çok eski olduğum için herkesin muhakkak bir yanımda çalışmışlığı vardır. Titizliğimi de bildikleri için bir de bu yaptığım ürün yapılan bir ürün değildi. Antalya'da ilk defa bu ürünler yapılıyor. Hata yapmaktan korktukları için yanıma gelememişler. Ama 2-3 ay sonra bol miktarda elemanım oldu, çalışanım oldu. O 3 aylık devrede eşim, oğlum, kızım lisede okuyorlardı. Okuldan çıkar çıkmaz gelip bana yardım ettiler. Gece geç saatlere kadar aldığımız siparişleri yerine getirdik. Bu 2002 yılına kadar devam etti. 2002 yılında Özgür'ün mimar olarak mezun olmasından sonra yaptığımız ürün seri olarak yapılabilecek bir üretim değil. Tamamen el emeğine yoğun olarak yaptığımız bir şey olduğu için Özgür'ün bu işlerle uğraşmasını istemedim. Ciro olarak belli bir yerde kalıyor, gelir olarak da çok düşük kalıyor. Tekrar otel işlerine başladık. 2002 yılı hem Kemer bölgesinde bir otelin işi hem de Belek'te bir otelin işini alarak tekrar turizme başladık. O tarihten beri de tamamen turizm odaklı çalışıyoruz. Proje mobilyaları yapıyoruz. O bir dükkanı sanayide 4 dükkana çıkardık. Bizim için yeterli görüyorduk. Çünkü organizeye gelip de bir fabrikada, bir mobilya fabrikasının içindeki rahatlığı henüz görmemiştik. 2008'deki otelini yaptığım otel sahibi dostumuz, Ahmet sen niye organizeye gitmiyorsun? Hep sanayide yeni dükkan ilave ederek büyüyorsun. Biz rahatız dedim Akdeniz sanayide. O da bana dedi ki sanayinin tamamı senin olsa neticede atölyesi. Organizeye git, en küçük fabrikayı yap, fabrika sahibi olacaksın. Bizim iş kolunda şey çok önemli, kartvizit çok önemli. Organizede dediğin zaman bizim güvenimiz çok daha farklı oluyor diyerek bir telkinde bulunmuştu. 2008'deki işi bitirince 2009 yılında organizeye geldim. Mevcut olan arsayı bana gösterdiler harita üzerinde. Tamam dedik. İnşaatımız 6 ayda bitti. İnanın organize bambaşka bir yer. Hayatımızda hiç ihracat yapmamıştık. Organizeye taşındığımız sene Kuzey Irak'ta hem de Türkmenistan'da birisi otel, birisi saray olmak üzere 2 tane ihracat işiyle tanıştık. Onlar bizi buldu. Tabii organizede olduğu için bizi buldular. Yani sanayi atölyesinden çeki listelerini hazırlamanız mümkün değil. Ama burada tır yanaşıyor, 2 saat içerisinde yükleniyor ve yoluna devam ediyor. 2013 yılında Regnum Carya'yı yaptık. Regnum Carya biliyorsunuz o tarihte Türkiye'nin en lüks, En gözde turizm tesisiydi. Şimdi burayı yaptıktan sonra Ahmet Kasapoğlu markasının marka değeri birazcık daha yükseldi. Çünkü burada çok güzel bir proje uygulandı. Kısa sürede, çok kısa bir sürede uygulandı. Ertesi yıl Türkiye'nin en hızlı büyüyen 100 firma 10'unculuğunu hak kazandık. Uluslararası görünürlüğümüz çok yükseldi. Ankara Anlaşması'yla İngiltere'de şirketimizi kurduk. 2018 yılından beri de Londra'daki işler devam ediyor. Orası ayrı şirket. Üretimi Ahmet Kasapoğlu Mobilya yapıyor. Oradaki şirketin ismi Ayma UK. Oradaki satışı, montajı Ayma UK yapıyor. Özgür orada işin başında. Organizeye işte fabrikayı bitirdik. 2011 yılında taşındık. Beni OSİAD'ın başkanı olmam için ziyaret ettiler. Ziyaret eden kişiler de Hakan Karaca, OSİAD'ın o anki başkanı, bir önceki dönem başkanı Erdal Konya, yönetim kurulu üyesi Mustafa Gizli. Bunlar beni ziyaret ettiler. Organizede sivilleşmeye geçildi. Sivil bir yönetim oluştu. Hakan Bey de başkan yardımcısı oldu. Her iki işi birden yapmasının zor olduğunu, derneği bırakması gerektiğini söyledi. Gerek yaş olarak gerek de Antalya'ya o tarihe kadar vermiş olduğum hizmetlerden dolayı benim bu işi yapabileceğimi öyle arzu ettiklerini beyan ettiler. Ben de onları kırmamak için kabul ederek 8 yıl OSİAD Başkanlığı'nı yürüttüm. 2015 yılında müteşebbis heyet üyeliği ve denetim kurulu başkanlığına görevlendirildim. O tarihten beri de devam ediyor bu görevlerim. İki dönemdir de ASSO'da meclis üyeliğim bulunmakta. Bu dönem Etik Kurul Başkanlığı'na görevini getirdiler. Aynı zamanda da Zeytin Park'ın başkan yardımcılığını yürütüyorum. Burada gaye hem topluma yardımcı olmak, Antalya'ya yardımcı olmak, hem de insanların sıkıntılarını direkt giderebilmek. Valla yapacağın işi sevdikten sonra üstesinden gelemeyeceğin hiçbir zorluk yoktur. Sebat çok önemli işte. Ben 53 yıldır aynı sektördeyim. Hiç sektör değiştirmedim. Çok teklifler geldi, çok güzel teklifler geldi. Ne turizme girdim, ne başka bir iş koluna geçtim. Aynı sektörde büyüdüm. Çalışmak en önemlisi bu. Ama yaptığın işi severek yapıyorsan yorulmadan yapıyorsun. Çok çalıştım, inanın hiç yorulmadım. Çünkü işimi seviyordum. Yaptığım işi seviyorum. Müşterilerimi seviyorum. Başarmayı seviyorum.